Aa, oh, oh. Uykum var. Uyumak çok iyi. Neymiş olimpiyat sınavı? Ne? Olimpiyat sınavı mı? Lan olimpiyat sınavına kaç dakika kalmış? Bir dakika saat. Tam 5 dakika bak. Hayır hayır hayır. Çok fazla uyumuşum. Kahretsin ya. Aa. Şimdi bana bunları etmeye sırası değil. Hızlı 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 hızlı. Aa, 5 dakika içinde. Hop. Yeteneklerimi kullan. Hadi 5 dakika içinde, 5 dakika içinde hadi. Hadi. Aa, yetiştim yetiştim. Dostum biraz daha erken uyanmaya çalış. Yarın da uyanacaksın. Yarın uyanacaksın, bunu bil. Çünkü zaten işin var dostum. Neyse, benim de harika bir görev var. Ona bakmak istersen. Ya ilk olimpiyat görevi nedir? Kar Vadisi'ndeki yerler lav. Bu görevi yapabilirsen diğer yere geçebilirsin. Hadi bakalım, sana güveniyorum. İlk olarak tanıtayım. Yerler lav gölüne hoş geldin. Yere dokunursan can kaybeder ve bir önceki denetim noktasına gidemez. Tamam mı? Canların yenilenmez. Bu yüzden dikkatli kullan. Mavi aralar senin checkpoint'indir. Amaç bana olmadan ulaşman. İyi eğlenceler. Tamam. Tristopia, bana bir yandan rehberlik eder misin? Söyleyeceğim şeyler senin görmediğin başka bir şu an dolaşıyorlar. Onları geçmen lazım. Olamaz. Tamam. En öndesin şu an. Onu bil. Tamam. Hayır. Olamaz. Önünde bir yarışmacı var. Hey dostum. Yarışma ayrımcılığı yapmıyorum ama diğer yarışmacılara göre iyi oynuyorsun. Teşekkür ederim. <laughs> Ah! Olamaz. Çok can kaybediyorum. Bu benim aptallığım. Sakin ol dostum. Yaparsın. Of tamam. Hadi iki yarışmacı senden önde, yapmalısın. Tamamdır, bir yarışmacı kaldı. Geri önde olan. Tamam, onu da geçeceğim. Hop. Aa! Aa! Ay sakallığım ya. Aa, onları nasıl geçeceğim? Hop. Aa! Yaptım. Olamaz. Yerler lav. Tristopia orada. Oo. Bu yolu denesem. Olabilir mi? Hey, şu an tam arkamdasın. Yapabilir misin? Yaparım ben. Ya da taşlı yeri kullanamam. Tekrar oraya gitmeliyim. Hop. Hayır. Hadi dostum, bir şeyler yapmalısın. Ama kahretsin, yapamıyorum işte. Sana inanıyorum. Teşekkür ederim Tristopia.
Dostum sana bir ipucu versem. Hop hop. Bunu mu diyecektin? Evet. Atla. Oo! Şu an en öndesin. Çabuk çabuk. Yanımda şu an biri var. Ben sadece görebilirim. Çünkü yarışmacı benim. Hadi hızlı. Tam arkanda. Çıkıyor. Tamam ben geliyorum. Hıa! Yay. Kaçıncı geçtim? Birinci geçtim. Helal be. Helal be bana. Diğer yarışmalara dikkatli ol. Diğerlerini nasıl atlattın be? O senin zekana bağlıydı. Aslında onlar orta yarışmacılardı fakat senin şeyine karşı koyamadılar. İyisin bu işte ha. Aa, teşekkür ederim. Ha. Ama yorulmuşum. Gidip biraz Kapitalus ile konuşayım. Selam Kapitalus. Selam dostum. Benden istediğin altınlar var mı? Çünkü sana verebilirim. Ay onun için gelmedim. Yarışmanın ilk yerini birinci bitirdim. Sana güveniyorum dostum. Aa, neyse. Madem altın istiyorsun. İstemiyorum, bir dakika ne? O zaman gel bozdur bende. 14 puanım varmış demek. Hadi bozdur akçelerini. Evet bozduracağım. Aferin sana. Al bakalım bu altını. Teşekkür ederim. Çark çevirmek ister misin? Ha, hadi bir tane çekelim. Şanslı mısın? Şanssız mı? Oo. Bu direkt aynı puan eder. Hiçbir şeyi kaybetmedim dostum. Teşekkür ederim. Ben en iyisi uyumaya geri döneyim. Oh. Bugün uzun bir gündü. En azından şu taşlığımda biraz daha uyusam iyi olur. Umarım eğlenmişsinizdir.